Ayhan'dan gelseydi mutlaka Meral bize söylerdi.
Acaba?
Neyse, şimdi görürüz. Benim için rahat da. Bakalım Meral'e sorarız. Gerçeği öğreniriz ondan. Ha, o herhalde.
Beni çağırmışsınız.
Gel kızım. Meral, babandan gelen kutuda ne vardı yavrum?
Bir parfüm, bir kitap, bir de ona ait birkaç eşya vardı.
Peki mektup filan bir şey var mıydı yavrum orada?
Yoktu.
Macide, gördün mü yokmuş.
Evet. Demek ki ben yanlış anlamışım hayatım. Peki Sadri'ciğim.
Kızım sen eşyalarını hazırla, yarından itibaren gel buraya yerleş, tamam mı?
Bilmiyorum. Belki gelmeyebilirim.
O ne demek şimdi? Ha, tabii sen o Zehra Hanım'la Macide'nin arasındaki durumdan biraz canın sıkıldı. Doğru. Sen Macide'nin kusuruna bakma yavrum. O beni korumaya çalıştı. Ama size de tabii ayıp etti. Yarın gider Zehra Hanım'dan özür diler.
Niye ben özür diliyormuşum? Ay niye ben özür diliyormuşum?
Kızım vakit geç oldu, şoföre söyle de seni bıraksın.
Tamam, görüşürüz.